Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisindir. Umarım tatlı süreçlerden geçiyorsundur. Kanalıma ilk defa geliyorsan lütfen kanalımı takip et, abone ol, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutma. Videolarım kolektife özeldir arkadaşlar. Benle etkileşim içerisine giren bütün takipçilerime ve bütün abonelerime özel video çekiyorum. Aynı zamanda niyetlendiğim şekilde de videolarımda veyahut da herhangi bir şekilde bir paylaşımda niyetim beni takip eden ve etkileşim bırakan bütün takipçilerim ve abonelerime özel oluyor. O yüzden mutlaka bir etkileşim içerisine girmeyi unutma. Şimdi bugün aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerden, aynı zamanda gökyüzü durumlarından ve siz neler yaşayabilirsiniz, aklınızdaki kişiyle ilişkilerinizde neler, ne gibi dinamikler yaşanabilir bunlara bakacağız. Onun öncesinde Mart ve Nisan aylarından bahsedeceğim. Mart ve Nisan aylarında neler yaşadık ve bu sürecin devamında neler olacak bunlara bakacağız. Sen de yine kendi hayatında aylık olarak neler yaşayacaksın, bu yıl içerisinde neler yaşayacaksın veyahut da aklındaki kişiyle ilişki uyumun ne durumda? Bu kişi senin karmik partnerin mi, ruh eşin mi veyahut da evleneceğin kişi o kişi mi? Bunların hepsinin cevabını Instagram adresime gelerek öğrenebilirsin. Instagram adresimi yorumlara sabitliyorum. Aynı zamanda ekranın köşesine bırakıyorum. Orayı takip ederek bana mesaj atabilirsin, randevu alabilirsin. Aynı zamanda Instagram adresimde günlük, aylık ve haftalık olarak nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gökyüzü durumlarını ve astrolojik olarak öngörüler paylaşıyorum. Oradan da faydalanabilirsin. Şimdiden şifa olsun. Şimdi Mart-Nisan aylarına baktığımda, Mart-Nisan aylarında bakın arkadaşlar inanılmaz bir şekilde gökyüzü, retrolar, Merkür retrosu, Venüs retrosu, Koç tutulması ve ay tutulması yaşadık. Öncelikle Mart'ta Venüs retrosu ve Merkür retrosu, ilişkilerinizde bir takım yanlış anlaşılmalar, iletişim sıkıntıları, ekslerden geri dönüşler, eski sevgililerden geri dönüşler, aklınızdaki kişi veyahut da hayatınızdaki kişiyle ilgili bir takım iletişim bozuklukları yaşamış olabilirsiniz. Mart ayları özellikle zaten hani biz her yılın Mart ayının kadersel aylar olduğunu, karmik eşlerin bir araya geldiğini, yine ruh eşlerinin bir takım yüzleşmeler yaşadığını söyleriz. Bu Mart ayında etki resmen double'dı. Çünkü hem Merkür Retrosu vardı hem Venüs Retrosu vardı. Bu Merkür ve Venüs Retrosu'nda yaşanan süreçlerde geçmişten çok fazla geri dönüş aldınız. Birçoğunuzda hem ay tutulmasının 14 Mart'taki ay tutulmasının hem de 29 Mart'taki güneş tutulmasının etkisiyle ilişkisini bitirdi. Kimisi ilişkisini üst level'e taşıyacak. Bu ay tutulması ve güneş tutulmasının etkilerini önümüzdeki 6 ay boyunca yaşayacağız. Süreçleri zaten birlikte takip ediyor olacağız. Ben yine Instagram adresimden günlük ve haftalık olarak veya aylık veya yıllık olarak paylaşım yapmış olacağım. Orayı takip ederek bilgilenebilirsiniz. Şimdi özellikle Mart'ın sonundan sonra tutulma oldu ve ben hani kendi verdiğim danışmanlıklarda da baktığımda 30 Mart'ta 15 Nisan arası inanılmaz şekilde eski sevgililerden dönüş, ekslerden geri dönüş, barışma adımları çok fazla oldu. Ama bir o kadar da 30 Mart'ta 15 Nisan arası inanılmaz şekilde Yani ayrılma durumları da oldu. Boşanma kararı verenler, ayrılanlar inanılmaz şekilde 30 Mart ve 15 Nisan arası kadersel bir belirleyiciydi. Şöyle bir geriye git bakalım. 30 Mart ile 15 Nisan arası neler yaşadın? Kimler hayatından çıktı? Kimler hayatına geri döndü? Kimle yola devam etmeye karar verdin? Bugün bir danışanım dedi ki Venüs, yani hani devam edecek miyiz? Ve bugün aldı daha danışmanlığı. Ben şu an zaten retrosuz bir gökyüzünde bu videoyu çekiyorum. Retrolar bitti çünkü. Hani ona dedim ki bak, eğer Mart ayında hani bu kadar sıkıntıya rağmen bitmediyse bitmez. Çünkü Mart ayında gitmeyen bir daha gitmez, dönmeyen de bir daha dönmez. İnanılmaz kadersel bir ay yaşadık. Gökyüzü çok ağırdı. Çok sıkıntılar yaşadınız, kabul ediyorum. Özellikle danışanlarımdan da çok hani geri dönüşler aldım o anlamda. Sıkıntılar var mıydı? Evet, sıkıntılar vardı ama atlattınız. Artık Mars da yengeçten çıktı, Mars Aslan'a geçti. Hani gökyüzü biraz daha rahat arkadaşlar. Önümüzde Mayıs, Haziran, Temmuz gibi çok güzel aylar var. Harekete geçme zamanı diyor. Çünkü Mars yengeçteyken böyle bir tembellik, pasif agresiflik veyahut da böyle hani ağır kanlılık varken Mars Aslan'da artık hayat canlanıyor. Daha böyle atik olacaksınız. Daha böyle heyecanlı olacaksınız. Yeni hobilere başlayacaksınız. Veyahut da böyle hani pat pat itiraflar, hani biraz dilinizin kemiği <laughs> olmayabilir. Buraya dikkat edelim çünkü aynı zamanda Merkür de Koç burcunda ileri derecelere doğru hareket ediyor şu an şu dönemde. Şimdi önümüzde bir 27 Nisan yeni ayı var. Boğa yeni ayı. 27 Nisan Boğa yeni ayı birçok insana yenilikler getirecek midir? Evet, getirecektir. Ama yine 27 Nisan Boğa yeni ayına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Venüs temsil ettiği için ve Venüs'ün oradaki derecelere, son derecelere yakın ve kendisi yine Venüs'ün Koç'a yakın bir derecede olacaktır. Yani bu biraz daha aslında dik bir yeni ay olabilir. Daha böyle sert, dik ve keskin bir yeni ay olabilir. Sizin kendi haritanıza göre tabii ki de etkileri farklı olacaktır. Hepinizin haritasında farklı etkiler alacaktır. Kimisi yeni arkadaş grupları, kimisi yeni bir aşk, kimisi yeni bir kariyer teklifi, iş teklifi alabilir. Yeni aylar, tam yeni ay zamanında biz yepyeni bir işe başlamayı tavsiye etmeyiz. Yeni ay biraz dolsun isteriz. Yani hemen yeni ayda başlamanızı önermiyorum yeni işlere. Biraz dolsun, ay böyle bir balzamik faza gelsin. O şekilde devam edebilirsiniz veyahut da yenilik başlatabilirsiniz. Şimdi biraz aklınızdaki kişiye geçmek istiyorum. Çünkü herkes bunu bekliyor. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlere baktığımda özellikle bakın sorduğum sorunun, yani sizin niyetinize sordum. Aklınızdaki kişiyle süreçler neler olacak? Baktığımda zaten bir yükselen akrep görüyoruz. Yani burada demek ki bir takım ve Lilith akrepte ve yöneticisine baktığımda Mars Aslan'da ve tam Plüto ile karşıtlık yapıyor ve yine Plüto'ya baktığımda o da yine gösterge Mars'a karşıtlık yapıyor. Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. Burada demek ki siz böyle acele bir karar veyahut da ani bir karar var. Çünkü aynı zamanda 7. eve bakıyorum, Uranüs yine Juno'ya karşıtlık yapıyor. Burada ani bir ayrılık kararı verilmiş olabilir. Karşı tarafa baktığımda karşı tarafın, yani aklınızdaki kişinin bir takım böyle kısıtlamalar, engeller, otorite figüründen baskılar yiyor olabilir. Otorite figürü kendisinden yaşça büyük abla, anne, baba, patron veyahut da işte yaşça büyük teyze, hala, dayı olabilir. Bunlarla yaşadığı sıkıntıları sizin ilişkinize yansıtıp artık hani belki de ilişkiyi sürdürememe durumu olabilir. Ve bakın yine 5. evde bir Satürn gelmiş. Burada zaten bir ayrılık yaşadığınız, yenilerde bir ayrılık yaşadığınız çok bariz belli olarak görünüyor. Ve bu hani biraz da aslında tutkunun bol olduğu, tarafların birbiri için zamanında çok fazla fedakarlık yaptığı, kısa süreli, kısa vadeli bir ilişki olmadığı, hani uzun süreli bir ilişki oldu ve ciddiyete giderken belki de bir ayrılık yaşandı. Hani tam işlerin sorumluluğa gelince, sorumluluk almaya gelince işlerin kızıştığı ve sıkıntılar yaşandığı bir ilişki olarak görünüyor. Yani bir ayrılık olarak görünüyor açıkçası. Burada süreç şunu söylüyor. Hani biraz iki tarafın da sanki dış etkilerden, dış toplumdan, bu işte arkadaş çevresi olabilir, hatta arkadaş çevresi direkt. Arkadaş çevresinden etkilendiğini görebiliyoruz. İki tarafın da arkadaş çevresiyle ilgili. Belki de hani sen arkadaşın dolduruşuna gelmiş olabilirsin. Karşı taraf yine arkadaşlarının dolduruşuna gelmiş olabilir. Veyahut da çok fazla sosyallikten, arkadaşlarına çok fazla zaman ayırmaktan dolayı siz hani böyle hayıflanmış olabilirsiniz. Ama ben yine aranızda bir iletişim sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. İletişimden yana sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine burada ben Merkür'ün açısını da beğenmedim. Ve dediğim gibi Uranüs'ün bir Juno ile karşıtlığı olduğunu da görüyorum. Ve baktığımda 12. evde bir Lilith var. Demek ki burada bir takım birbirinizden sakladığınız gizli konular, sırlar, belki de aklındaki kişinin senden sakladığı bir takım sırlar veyahut da senden sakladığı bir takım durumlar varmış gibi sana hissettirmesi. Hani birisi belki de hiçbir şey yapmıyordur ama öyle bir vibe, öyle bir enerji veriyordur ki sana hiçbir şekilde güven vermiyordur. Sana bu güveni verememiş olabilir. Son zamanlarda çok fazla takıntı yapıyor olabilirsin ki ben dişil tarafın, dişil enerjinin takıntıya fazla meyal verdiğini düşünüyorum açıkçası. Burada ben yine aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımda açıları tam olarak incelemek istiyorum. Bir saniye. Şöyle haritamı şey yapacağım. Aklınızdaki kişinin enerjilerine baktığımda bakın Burada yine bu ayrılık kararının aslında ani bir karar olduğu ve devamına baktığımızda zaten şu an gökyüzünde Güneş ve Mars karesi yaşanıyor. Eril figürler. Bugün daha bir tane danışanıma dedim ki bak, eril figürler şu an gökyüzünde inanılmaz baskı ve şey altında, yani sıkıntı altında. O yüzden hani dişil enerji, eğer sen beni dinleyen kişi dişil enerjiysen, aklındaki kişi eril enerji ise onu alttan alman gereken tarafın sen olduğunu bilmek zorundasın. 30 Nisan'a kadar Güneş Mars karesi var. Güneş Mars karesi ilişkilerde eril tarafın, erkek enerjinin agresif olması. Ve bu Mars Aslan'da olduğu için kendini göstermek için, kendi otoritesini ve baskısını üstüne kurabilmek için egosal tavırlarla biraz hani sizi kırmış olabilir ve kırabilirler. 30 Nisan'a kadar biraz dikkat edeceksiniz. Alttan alması gereken taraf, eğer kaybetmek istemiyorsanız tabii ki de alttan alması gereken tarafın siz olduğunu söyleyebilirim. Burada yine baktığımda Mars ve Venüs arasında güzel bir üçgen var. Burada demek ki taraflar arasındaki ten uyumunun hani birbirine karşı çekimin yüksek olduğunu, yüksek çekimli bir enerji ve ilişki olduğunu bize söylüyor zaten. Yani burada sıkıntılı açılara baktığımda Ay kare Uranüs bir anda duygusal olarak yıpranma ve duygusal olarak ani bir bitiş olmuş olabilir. Bakın bu ani bir duygusal yaralanma. Yani karşıdaki kişinin, ben yine bunu aklındaki kişiden kaynaklandığını düşünüyorum bu arada. Aklındaki kişinin ani bir hareketle, ani bir tavırla veyahut da ani bir değişimle senin duygularını incittiğini, kırdığını görebiliyorum. Ve senin belki de şu zamana kadar hani ciddiyet boyutuyla veyahut da ilişkinin gidişat boyutuyla ilgili bütün hayallerini zedelemiş olarak görünüyor. Aklındaki kişi evet sıkıntılı görünüyor mu? Evet sıkıntılı görünüyor. Güç, baskı, kontrol arzusu, baskı ve otorite, manipüle etme arzusu görünüyor mu? Görünüyor. Çünkü eril figürler şu anda gökyüzünde Güneş Plüto karesi, Güneş Mars karesi ile zaten bu enerji hakim. Açılan haritada da yine sizin enerjinizde de bu geldi. Güneş aynı zamanda Lilith'e karşılık yapıyor. Yani eril enerji isyan ediyor. Bakın Plüto'nun da bir Lilith'le karesi var. Yani burada neyi görüyoruz? Eril enerjinin isyanı sizin, yani ben özetle şöyle söyleyeyim. Bu enerji dağılmayacaktır ama yani hemen dağılmayacaktır. Biraz sabretmeniz gerekebilir. Özellikle dediğim gibi Mayıs'ın ilk haftasına kadar üzerinde güç hakimiyeti böyle kurmak isterseniz veyahut da hani sizin sözünüze size yanaşmasını isterseniz biraz sabır gerektirecektir. Aynı zamanda baktığımda burada Plüton'un da bir Lilith'le karesi var. Burada gösterdiği Plüto Lilith karesi inanılmaz takıntı ve kıskançlık. İletişim konuşurken, yani siz belki de aranızda yazışırken, mesajlaşırken, telefonla konuşurken bir kıskançlık söz konusu. Ya bir kıskançlıktan kaynaklanan ama bu tamamen iletişim yoluyla.
Veya sosyal medya üzerinden bir kıskançlık söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Takıntı yapan tarafın dişil taraf olduğunu, yani dişil enerji tarafı olduğunu görebiliyoruz. Yine Güneşin de bir Lilith'le karşıtlığı var. Burada Güneşin Lilith'le karşıtlığı işte orayı büyütmüş. Yani sırları açığa çıkarma veyahut da takıntıların artmasını tetiklemiş olabilir. Aynı zamanda önünüze bir şeyler de düşmüş olabilir. Hani siz ya ben bu kişiye güvenmiyorum, acaba güvenmeli miyim? Veyahut da ya acaba bu kişi güvenilir mi? Veyahut da ya sende bir haller var son zamanlardır. Acaba ne iş çeviriyor bu dediğiniz anda pat diye güneş oraya gelip bir karşıt açıyla son zamanlarda özellikle iki vadelik 2 hafta, geçtiğimiz 2 gün ve geçtiğimiz 2 hafta içerisinde önünüze sırlar, bu kişiyle ilgili güvenmediğiniz süreçlerde öğrenmeniz gereken durumlar ortaya çıkmış olabilir olarak görünüyor. Yani bu ani bir karar, bu ayrılık kararı ani bir karar. Karşı tarafın zaten bakın şöyle söyleyeyim, karşı taraf böyle biraz bunalmış. Dediğim gibi söz dinlemiyor, baskıya gelemiyor, İnanılmaz şekilde hakimiyeti ele almaya çalışıyor. Karşılıklı güç çekişmeniz var olarak görünüyor. Güç çekişmesi, manipüle ve egosal, hani bu ilişkiyi ben yöneteceğim veyahut da sen beni yönetemezsin baskısı. Normalde hani belki de bir dediğinizi ikiletmeyen bir insanın sürekli olarak hani son zamanlarda ya bu adam değişti veyahut da işte bu insan böyle değildi, neden böyle yapıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bakın karşı tarafın maddi olarak belki de bir takım iyileşmeler için bir takım başvurular, atılımlar, yatırımlarda bulunduğu. Yine Jüpiter Ceres karesiyle belki de hani maddi olarak kendini yeterli hissetmediği bir dönemde olabilir olarak görünüyor. Bakın burada yine Mars Plüto karşıtlığı var. Yani ben şunu söylüyorum. Karşı tarafın bu arada şunu da söyleyeyim. Kendi ailesinde de bakın kendi ailesinde de bir takım sıkıntıları olduğunu ben düşünüyorum. Yani kendi ailesinden yana, hatta zaten birçoğunuzun ayrılığı. Çünkü baktığımda karşı tarafın ailesinin Satürnyen, yani böyle biraz gelenekçi, kurallara uyan ve baskıcı olma ihtimali veyahut da böyle hani eski kafalı dediğimiz türden var ya, hani o tür insanlar olma ihtimali yüksek. Hatta ayrılığınızda belki onlar da bir takım, yani kolektifin bir takımı, şu an beni dinleyen insanların bir takımının bu tür hani kişilerden oluştuğunu, ailesinin sıkıntılı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Yani bir kısmınıza bakın, bir kısmınıza ailevi etkenler, ailede yaşça büyük kişilerin belki de onaylamaması veyahut da hani bu ilişkinin hiçbir şekilde ailenin önüne götürülememesi, karşı tarafın çekinmesi, bundan dolayı da ayrılmış olabilirsiniz. Veya ikinci etken burada yine dediğim gibi iletişim yoluyla bir takım kıskançlıklar, sosyal medya krizleri olarak ayrılığınız görünüyor. Yani açıkçası bunları söyleyebilirim.
Yani hani geri dönüş olur mu diye soracaksınız. Venüs geri döner mi diye soracaksınız. Birazcık inceleyelim. Yani bakın aranızdaki süreçler düzelebilir. Aranızdaki süreçler düzelebilir ama bence bunun için 5 vakit, yani 5 hafta, 5 gün, 5 hafta, 5. ay, 5. ayın 5'i, 15'i, 25'i, bu tarihler çok çok hani bazısı için de 5 ay olabilir bu arada. Beşli vakitler çok çok önemli olarak görünüyor. Beşli vakitlere dikkat derim ben bu anlamda. Ani bir ayrılık yaşanmış. Evet, üzülen, kırılan taraf sensin ve böyle duyguların bir anda şey olmuş senin. Yani böyle hayal kırıklığı mı desen, hani sen de beklemiyormuşsun. Belki de hani her zamanki bir kavga ettiniz ve hani alttan alacağını falan <laughs> düşündüm. Pat, eril enerji alttan almıyor. Tamam hadi çekip gidiyorum bay bay falan ya da böyle astım kestim davranıyor olabilir açıkçası. Çünkü sen burada duygusal olarak yaralandığını ve bu kavganın, tartışmanın belki telefon üzerinden olduğunu, hani telefonda konuşarak kavga ettiniz veya yazışarak böyle bir kıskançlık veya ne bileyim telefonda yine kıskançlık olarak sıkıntı yaşadığınızı görüyorum açıkçası. Dediğim gibi beşli vakitler çok önemli. Bakın bu tamamen kolektif açılım arkadaşlar. Hepinize anlatmaz. Tamamen uyumlananlara ve benim kendi takipçilerime ve abonelerime özeldir. Sen uyumlanmak istiyorsan yine kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumları aldım kabul ettim yazmayı unutma. Yine özel açılım istiyorsan kendi doğum haritana göre ilişki analizi olur. İşte dediğim gibi aklındaki kişiyle ilgili yaşanacak süreçler olur. Sen danışmanlık almak istiyorsan yine Instagram adresime gelebilirsin. Zaten ekranın köşesine bırakıyorum. Instagram adresime gelerek takip edebilirsin. Benden danışmanlık alabilirsin, randevu alabilirsin. Her türlü şekilde aklındaki kişiyle ilgili süreçlere bakarız. Yani bence bu kadar olsun video. Ben yine böyle ara ara böyle çekeceğim. Düzenli yüklemeye çalışacağım. Bence hepinize şifa olsun. Dediğim gibi bir sonraki açılıma kadar, bir sonraki güncellemeye kadar beni takip etmeyi unutma. Instagram'da her gün yayın yapıyorum. Her gün bir şeyler paylaşıyorum. Orada daha aktifim. Oraya gelirsen daha çok etkileşim içerisinde bulunuruz. Sana da daha çok yararı olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.